Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üniversite sınavına hazırlanırken ki yaptığım en büyük hatayı aktaracağım. Ve inşallah sizin için bu bir ders olur. Ve umarım bu videoyu izlerken üniversite sınavına hazırlanıyorsunuzdur. Şimdi nasıl gireyim? Ben her zaman nasıl daha fazla çalışırım diye düşünüyordum üniversite sınavına hazırlanırken. Yani nelerimi daha azaltabilirim, nelerimi daha fazla arttırabilirim çalışmak için. Böyle böyle düşünürken gittikçe hayatım değişti. Yani yavaş yavaş kendimi çalışma temposuna oturtabilmiştim. Sonra bir süre sonra tıkanmaya başladı. Yani daha fazla nasıl süremi arttıracağımı bulamadım. Ve benim aklıma 8 saatlik uyku süremi 4 saate düşürmek geldi. Şimdi 4 saat kazanmak demek daha fazla soru bankası çözmek, daha fazla deneme yapmak, daha fazla eğitim videosu izleyebilmek anlamına geliyordu benim için. Ve bunu da faaliyete geçirdim. Yani saat gece 4'e kadar çalıştım. Sonra sabah 8'de kalkıp okula gittim. Bunu ben bir 50 gün boyunca falan devam ettirdim. Gayet de güzel olmuştu ilk başlarda tabii. Yani 4 saat kazanmak benim birçok şeyimi halledebilmeme sebep olmuştu. Konu tekrarlarım olsun, soru tekrarlarım olsun. Çoğunu halledebiliyordum ve bayağı da zamanım artıyordu. Ama bir süre sonra okuldaki öğretmenlerim derse olan dikkatimin azaldığını söylediler. Ve ben teneffüslerde falan uykum geliyordu, uyuyordum. Veya da okul çıkışlarında uyuyordum. Bu şekilde olunca da bende de bir şüphe başladı. Acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye. Sonra okuldaki hocalarımızın biraz daha ısrarıyla beraber bu işten vazgeçmeye karar vermiştim. Yani bu aslında pes etmek gibi değildi de kontrollü bir karar gibiydi benim için. Tabii bu sürede benim uyku düzenim bayağı bir bozulmuş oldu. Yani ben 8 saatten 4 saate düşürerek ve az uyuyarak ve de akşama doğru biraz daha uyuyarak, okulda biraz daha uyuyarak uyku düzenimi mahvetmiş oldum diyebilirim. Sonraki dönemlerde ben bırakın 8 saat uyumayı 12 saat bile uyusam kendimi rahat uyanmış gibi hissetmiyordum. Düşünsenize, ben daha çok sürem olsun diye 8 saatten 4 saate düşürmüştüm. Bir süre sonra ise artık 12 saatten az uyuyamaz hale gelmiştim. Bu da beni çok üzmüştü çünkü çalışma sürem azalmıştı. Yapabileceklerim azalmıştı. İşte hafta sonu okul olduğunda falan geç kalıyordum. Bazen ilk derslere geç kalıyordum tarzında olaylar yaşadım. Ve bu süreçte ben gerçekten pişman oldum. Dedim ki keşke uyku düzenimi bozmasaydım dedim. Ve bunu da size burada aktarmamın sebebi kimisinin pişmanlığı, kimisine ders olur. Ve umarım siz benim yaptığım gibi uyku düzeninizi bozmak istemezsiniz. Yani 8 saat uyku normal hazırlananlar için yeterli. Daha fazla, daha iyi derece yapayım diye 8 saatten daha az uyumanıza gerek yok. Yani ben ters etkisini gördüğüm için söylüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Teşekkürler.